Herkese merhaba arkadaşlar. Cinemix'e hoş geldiniz. Ben Deniz Şahin. Yanımda Yiğitan Kocakalay ve Umur Tezer var. Bugün birlikte Doctor Strange'in yeni fragmanını konuşacağız. Aynı zamanda Marvel evreninin güç taşlarını konuşacağız. Bu filmde de bir güç taşı çıkmasını bekliyoruz.
Evet.
Aynen.
Marvel sinematik evreni gitgide genişliyor.
Evet, aynen.
Artık hani farklı boyutlara doğru kaymaya başladılar.
Dünyadan tamamen
Alemler.
Aynen.
ayrılıyorlar.
Aynen. Cumberbatch gelecek Doctor Strange'de.
Aynen.
Büyük bir cast seçimi ve hani Marvel'da
Bayağı bayağı.
İnanılmaz.
görmediğimiz bir şey bu. Genelde hani bir düşük seviyedeki aynen oyuncu yetiştirmeyi, parlatmayı severler Marvel.
Oyuncu yetiştirmeyi tercih ederler.
Ve bunu hani
Bu sefer parlamış aldılar.
Bu sefer.
aynen parlamış aldılar ve düşük bütçeyle alırlar genelde.
Bildiğin elmas.
Hani Kevin'in, Marvel'ın CEO'sunun aynen bunun bütçesini yoğun tuttuğunu biliyoruz ve en sevdiği karakter Marvel'da.
Bayağı. Kevin Feige. Çünkü Doctor Strange'i çok seviyor abi adam. Yani hani bir de başında böyle resmen şey duruyor yani. Ha iyi yapacaksınız bak, iyi
Aynen.
Evet.
yapacaksınız diye tembihliyor.
Evet.
Onun için bütçesi güzel ve iyi bir tercih de.
Cast seçimi inanılmaz ya.
Ya zaten iki kişi vardı.
Sadece Benedict Cumberbatch değil, Rachel McAdams gibi isimler.
Aynen. Önemli oyunculara çok fazla para harcadılar bu filmde.
Tabii tabii. Cumberbatch olmasaydı zaten bu Doctor Strange adı geçtiğinde Jared Leto'yla Cumberbatch tabii bir de o vardı.
Pahalı oyuncular. Jack Gill. Evet, Jack Gill var.
Yani diyorlardı tabii daha kesin bir şey yoktu.
Aynen.
Tabii Jared Leto gidip Joker olunca tabii
Aynen. Çok üzdü bizi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Joker olunca tabii Cumberbatch'e kaldı. Çünkü
Ya aslında Cumberbatch de üzdü derken başka bir sevinç nokta getirdi.
yok yok.
Hani Cumberbatch efsane,
Cumberbatch'e ben çok daha sevindim.
Tabii ya
Ben
ben de çok sevindim.
tabii abi
çok daha çok daha
Efsane
Cumberbatch
sevindim.
bir oyuncu
gibi bir
Efsane bir oyuncu.
olacak yani hani.
karakter. Ya bir de çok oturmadım yani bana
Ya yüzü falan hani aşırı derecede gitmiş.
ya
Evet.
Sakalı, yüzü, o mimikler.
ya çünkü biz yıllardan beri tabii
Özellikle o Teach Me sahnesi beni çok etkiledi.
Aynen.
aynen o ya tabii canım hani yıllardan beri
O yüzündeki öğretme aşkı, öğret bana o aşkı verdi
Evet.
İşte onu
yüzü bize.
İnanılmaz bir oyuncu ya.
yaşatmış sana bak bana da aynısını yaşattı.
Son dönemlerin en iyi oyuncusu.
Çünkü şöyle bir şey var. Cumberbatch bir yani Sherlock Holmes birkaç daha iyi filmleri var ama burada ya tabii Smaug'u bile canlandırırken adam yaşıyor yani düşünün.
Hobbit. Hobbit'te. Ha, evet. Yüzü gözükmemesine rağmen.
Tabii yani Strange karakterini biz yıllardan beri sadece yan çizgi roman evrenlerinde görüyorduk.
Evet.
Yani tam olarak böyle
Aynen. Kendi dergisi bile yoktu çok uzun süre.
Civil War'da.
yoktu tabii tabii.
Civil War'da.
Tabii yoktu çünkü şey olmayan bir karakter. Civil War'da bile hani geliyorlar abi böyle böyle bir olay var ya bana karıştırmayın falan.
Yok diyor. He.
Ya aslında teknik olarak hani kullanmamaları da mantıklı çünkü hani kendisinin çok fazla paralel evrene hitap ediyor.
Ama tabii işte alemleri var
Hani
Evrenin koruyucusu ya.
abi.
alemlere yani şey yapıyor.
Koruyucularından biri evren.
Evren
Sıkıntı şu oluyor hani çok mantıklı bir çizgisi var hani Marvel Sinematik Evreni'nin. Hani DC'de de olduğu gibi hani insanlar pek fazla hani karışıklığı, paralel evreni falan sevmiyorlar hani.
tabii tabii tabii.
Yani bunu başarmak da
Kafası karışmasını istemiyorlar.
Evet.
aynen bunu başarmak da çok zor.
Onun için sona kaldı.
Hani bunu sona
Tabii ki.
Çok çok zor.
kalmanın çok büyük avantajı olacak çünkü Marvel her şeyi oturttu. Herkesin kim, hangi oyuncunun nerede olduğunu biliyorsun.
Ha biliyorsun. Şimdi.
Ve hani o birazcık karışıklığa beynimizde yer var açıkçası.
Zaten Doctor Strange kaldı. Başka orijin filmi gelecek mi? Black Panther gelecek.
Black Panther gelecek.
Black Panther gelecek.
Başka? Ya Black Panther ama şey yani Kaptan Marvel tamam bunlar gelecek ama Asıl şimdi Black Panther'ın gelip orijini çok etkileyecek mi?
Kaptan Marvel gelecek. Ve Inhumans gelecek. Yani hani.
Afrika'da geçecek büyük ihtimal.
Yani ne oldu belli, Wakanda muhabbetleri.
Wakanda. Evet.
Ama mesela Inhumans insanları biraz yorabilir çünkü diziyi takip etmeyenler
Tabii.
Evet.
hani diziyi takip etmediği zaman ne oluyoruz falan olabilecekler.
Ama onu bildikleri için biraz 2019-2020'lere
Aynen.
Agent Shield.
attılar onu. O farklı bir şey. Yani tarihin.
Ya buradan da söyleyelim yani çok güzel bir dizisi vardır Agent Shield.
Agent of Shield kaçıncı sezonundaydı? 3 mü 4 mü?
Üçüncü sezon bitti galiba.
Evet, bitiyor.
Hı hı.
Şimdi tabii şimdi
Dördüncü sezon yeni başladı galiba.
Evren birleştiği için diziyi de takip etseler kendileri açısından
Aynen yani aynen çok
ya şimdi Doctor
daha iyi olur.
büyük olur.
Strange'in bağlı olduğu evren komple evren. Yani kozmik mantık var.
Aynen. Bütün paralel
Büyücü mantık.
Dünyalar
evrenleri falan hepsini alıyor.
Abi büyücü zaten yok.
tamamen kopuk.
Anlatabiliyor muyum? Hani elinde X-Men karakterleri olmadığı için elinde yok yani. Olmadığı için de Doctor Strange kalıyor ki Doctor Strange çok güçlü bir karakter.
Kullanması lazım.
Yani öyle baştan sağma bir karakter değil zaten.
Civil War'da mesela iç savaşı bitirebileceğini söylüyorlar ya.
Tabii evet.
İstese bitirir iç savaşı.
Yani bitirir tabii, o kadar güçlü yani. Ama nasıl bağlayacaklar Civil War'a? İşte asıl nokta burada başlıyor.
Aynen.
Şimdi orijinini göreceğiz. Gidecek Tibet'e.
Aynen.
Ancient One bu arada Tilda Swinton çok da beğeniriz ablamız.
Ya kel hali bile bir
Çok da normalde bir
Değil mi? Değil mi?
yani
Nasıl?
erkeğin oynadığı rolü nasıl oynayacak acaba çok merak ediyorum.
Evet. Ya erkeğin oynadığı bir de şöyle yani yaşlı bir dede yani.
<laughs> karakter.
Aynen.
Bir bilge kişi Ancient One bilge kişi demek zaten o mantıkta. Nasıl yani biraz gençleştirme ve hani eşit olsun. Hadi kadın da olsun.
Aynen.
Tabii ister yani onda ana
Sinematik evrende biraz farklı olsun. Biraz o havalarda ama
Dikkat çekecek şeyler onlar.
tabii abi ana şey ana muhabbeti değiştirmeyecek.
çok çok da yakışıklığını düşünüyorum ben fragmanda da.
Hı hı.
Çünkü tabii yani şeyde 2007'de çıkan
Ana muhabbet aynı ya. Ellerini kullanamaması.
Aynen.
tabii.
İşte böyle bir tedavi öğrenmesi.
Şimdi Matt adamın adını unuttum. Don şeyi oynayacak herifin. Matt Mikkelsen.
Dormambu.
Matt Mikkelsen'in oynayacağı Don heh.
Dormambu karakter.
Aynen Dormambu nasıl olacak? Şimdi o da çok iyi bir oyuncu. Hannibal'dan tanıyoruz kendisini diyor.
Evet.
Çok mükemmel bir oyuncu.
Aynen.
Marvel'ın nokta atışı yaptığı
Aynen. Ya bu filmde hani en büyük kas seçimindeki yani hani filmi
kesinlikle.
Çok büyük bir bütçe ayırmışlardır büyük ihtimalle.
yön verecek şeyi belirlemişler aslında.
Yani tabii.
Hani efektler falan her şey önemlidir. Tabii senaryo önemlidir ama bu filmin öne çıkan noktası tamamen oyuncular yani.
Tabii ya şimdi
Süper kahraman filmi sevmeyen insanları bile çekebilecek isimler var.
Bir aynen yani
Benedict Cumberbatch, Rachel McAdams,
kesinlikle tabii.
Oscar kazanmış oyuncular var yani.
Tilda Swinton.
Ya şimdi Chiwetel Ejiofor var, ismini söyleyemiyoruz ama zor.
Yani <laughs>
O da o 12 yıllık Esaret filmiyle yani
Salih filmi aynen.
evet.
mükemmel bir film, mükemmel bir oyuncu.
Oscar almıştı galiba o filmi.
Mordo oynayacak yani doğru seçim mi? Evet. Olur.
Yani şunun yerine şu olsun diyeceğim benim hani benim de aklıma
Yok abi bende de yok.
Yok hayır.
hiç gelmedi. Hani böyle fragmanı izlerken abi şu olsaydı diyeceğim yoktu yani.
Şu olsaydı. Tek dediğim olay şu işte hani Cumberbatch olmasaydı Leto gider miydi?
Hani.
Giderdi abi.
Giderdi.
Bir bu benim şeyim var.
Giderdi de Cumberbatch'e daha çok sevindim ben.
Baş Tabii Cumberbatch'te eyvallah. O konuda sıkıntım yok. Kast seçimleri bence doğru. Hiçbir sorun yok.
Aynen.
Sıkıntı yok. Filmden de beklentim bayağı yüksek. Hatta yani şu orijin gelen orijin filmleri yani Iron Man'dir, Thor'dur, odur, budur. Hepsi eyvallah ama ben Strange'i çok daha farklı bekliyorum.
Beni sevindiren olaylardan biri de Sherlock'taki Dr.
Çünkü o büyücülük muhabbetleri.
Watson'la Sherlock, Benedict Cumberbatch ve Martin Freeman'ın Marvel evreninde
Kaptılar işte. Evet
Aynen ya.
birleşmesi. Biri Civil War'da Martin Freeman ve Benedict Cumberbatch
kaptılar yani işte Marvel.
Tabii abi ikisini kaptılar.
Doktor Strange yaparak.
Çok zeki hamleler yapıyorlar abi.
Aynen.
Evet.
Çok zeki. Yani eski çok
Bütçeyi doğru kullanıyorlar yani.
İkisi Hobbit'te birleşmişti.
doğru. Evet. Yani
İkinci olarak Marvel'da birleşmeleri çok hoşuma gitti.
<laughs> Aynen Hobbit'ten sonra
nasıl yapacaklar işte dediğim gibi çok, çok doğru kararlar bunlar. Çok iyi
aynen.
Evet.
oyuncuları alıyorlar.
Çok iyi bir politika izliyor Marvel ya bu konuda.
Abi o konuda aynen öyle ben de katılıyorum.
Aynı şeyi DC'den de bekliyoruz yani.
Ya
<laughs> Yaraya tuz basalım.
bekliyoruz yani biz de. Ben özel olarak bekliyorum.
Yavaş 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 oluşuyor ya.
Yani DC evreninde yani aslında
Marvel'da ilk başta Iron Man'de böyle bir şey değildi yani.
Ya tabii iyi oyuncular var.
bence ilk başta da doğru bir seçim yapıp Iron Man hani Robert Downey Jr.'ı seçerek aslında Marvel ilk başından beri doğru yapıyormuş yani.
Evet tabii canım. Robert Downey'i hemen etmeleri çok güzel bir şeydi de.
Yani doğru.
Ya bu kadar da oturmuş değildi ama ilk
<laughs> Yani
Ya tabii şimdi
başlarda.
hani şimdi oturmuş değildi ama şimdi hani kim hani mesela ilk filmden yadırgadı ki Robert Downey'i?
Mesela doğru olarak ne yaptı? Iron Man gibi bir karakterle girdi.
Kimse
kimse yadırgamadı.
Ya
yadırgamadı yani.
Tanıdık ama öğrendik.
işte o yüzden yadırgamadı.
Aynen.
Şimdi Cumberbatch'te Strange'i bize tanıyacak. İkinci filmi gelir mi? Gelmez. Ben geleceğini düşünmüyorum.
Yani şöyle bir durum var hani Marvel bu konuda
Doctor Strange 2.
Gelebilir ya.
gelebilir çünkü üstüne çok düşüyor bu karakterin.
Ya düşüyor düşüyor şu manada en sevdiği iki mantığında mı gelir?
En sevdiği karakter Kevin'in.
Yoksa Avengers'la mı gelir? Hani
Avengers'da gelir
Avengers'da gelmesini bekliyorum.
nasıl Kaptan Amerika Civil War mantığı hani Kaptan Amerika'nın filmi acaba Doctor Strange işte Avengers
yani.
Çünkü Avengers'da başka artık evrenlere geçecekler ya.
veya Inhumans. Tabii tabii alemler var.
Orada yani
Bir sürü farklı alemler var. Yani farklı farklı evrenler var.
evet.
Inception şeyleri görüyoruz.
Ha, evet dünyanın
Aynen aynen.
Tabii
kırılması, dört boyutlu
Ya efeksel
tabii yani
olması çok falan evet.
olarak da çok büyük üstüne düştüler yani.
aslında bizim olduğumuz boyut farklı bir boyut.
Evet.
Ancient One onu söylüyor.
Orada düşmesi büyük ihtimalle Doctor Strange o.
İşte astra, tabii tabii
Düşen hangisi bilmiyorum da.
Aynen.
astral seyahatler falan var.
Hı hı.
Yani bunlar baya baya derin mevzular.
Evet.
Bunu sen sinemada yansıtırsan zaten bu film çok farklı yerlere gider. Şimdi büyü muhabbetini bile biz Yüzüklerin Efendisi'nde kitabında nasıl Gandalf büyü kullanıyor ama şeyde yapamıyorsun. Gandalf kullanamıyor yani
Aynen.
Yani.
kullanıyor ama nereye kadar?
Yani.
Aynen.
Hani tutuyor böyle bir şey anladın mı? Yani yapamıyorsun.
Marvel'da karakterlerin kendi güçlü olduğu noktalar falan var mesela.
Nazgul'a yapıyor.
Sinematik evrene bu çok işlenmiyor da.
Tabii işte sinemaya aktarması sıkıntı.
Evet.
Yani onu
Peki gelecek olan yani Marvel filmlerinde bunu görecek miyiz sizce hani?
Aktarması çok sıkıntı.
Yani bu evrenler, paralel evrenleri işleyecekler mi hani mesela?
Tabii ki de. Evrenler değiştikten sonra
Çünkü hani insanlar şöyle bir kitle de var.
o konuda şüpheliyim ya.
Hani çizgi romanı hiç okumuyorlar. Ondan sonra Marvel'ın bireysel filmlerini bazıları izlemiyor.
Evet evet. Kafası karışır mı?
Yani sadece Avengers mantığıyla hareket eden insanlar var.
bu yüzden Marvel farklı tutuyor zaten.
Hani Avengers filmlerini izleyen hani
Evet.
Abi Kahramanlar Savaşı olmasının sebebi ne Türkiye'de?
onlara giden insanlar var. Yani
Yani
Ne?
tamamen dikkat çekmek yani.
tamamen çekmek, insanları çekmek.
Kahramanlar Savaşı yani.
İç savaşı
Buradan
İnsanlar merak etsin diye.
Civil War.
Yani. Ya ülkemizde de yabancı film hani son zamanlarda biraz artmasına rağmen yine bir pek hani ilgi yok.
aynen öyle yani. İşte
Yenilmezler olmasının sebebi de o biraz.
ya tabii
Aynen.
Yenilmiyorlar. İnsanlar o yenilmezler gideyim
intikamcılar yani. Evet. Evet
Aynen.
falan diyor.
o mantık. Ya işte
İntikamcılar normal.
Tamamen o mantık.
bunu işte bu tamamen Marvel'in çok güzel politika
Politika.
Aynen.
izlemesinden kaynaklı. Çok güzel politika izliyorlar. Ben doğru buluyorum abi. Filmin de geleceği filmi de çok bekliyorum. Strange'in nasıl bağlanacağını merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum yani hani bizim teorimiz vardı yani senin bir teorin vardı hani Kaptan Amerika'yı dirilteceği yönünde hani belki hani
Açıkçası söyleyeyim. Heh, evet onu söylemiştik.
Evet.
öyle bir bağlantı sağlayabilir. Hani başka türlü çünkü zor olur. Çünkü bayağı bir şey olmuş evrende hani ya yani olmak zorunda çünkü hani
Ya InfinityWar'da kesin var. Ya baba kesin.
Strange mi?
Tabii Strange kesin var.
Strange'in dirilmesini orada ben de bekletiyorum ya.
Yani ya şimdi taşlardan değineceğiz.
aynen
6 tane taş var.
İki tanesi yok. Zaman ve ruh
Ruh.
Ruh taşları eksik şu anda.
taşları yok. Şimdi ikisi de Strange'de çıkabilir. İkisi Strange'e çıkmayabilir.
Aynen.
Ben bir tanesinin en azından çıkmasını bekliyorum minimum olarak ya.
Ben de bir tanesinin çıkmasını bekliyorum. Ruh taşının çıkmasını bekliyorum. Neden ruh taşının çıkmasını bekliyorum? Abi büyücü, diriltme yeteneği var.
Aynen.
Ölülerle konuşabiliyor.
Ki taşın da öyle bir yeteneği var.
Ruha inanmıyor.
<laughs>
İşte inanmıyordu.
<laughs>
Evet.
Yani işte öyle bir muhabbet sonradan.
Aynen.
Yani ne onu değiniriz yine de. Şimdi bunun çıkacağını düşünüyorum bir şekilde.
Belki de taşı bulduktan sonra inanmaya başlayacak.
Yani zaten orada hani öğret bana sahnesinden
Tabii tabii.
Aha.
Evet.
önce ruhu böyle bir
Ha belki de Ancient
Aynen.
<laughs> 6-7
One'da yani
Bulduktan
defa gönderip
bilemezsin.
sonra.
getiriyor.
Şimdi Marvel Sinematik Evreni tam olarak çizgi romanla bağlantılı gitmiyor. Yani tabii gidiyor da belki de Ancient One'da taş nereden bileceksin abi?
Ne olabilir?
Yani.
Ya duruyor belki. Nereden bileceksin?
Ya sonuçta evrenin savunucusu.
Tabii.
Belki taş sayesinde.
Onu Odin'in mezarında olduğu, Odin'in mezarında olduğu falan söyleniyor da.
Olduğu da söyleniyor. Öyle bir teori de var. Öyle bir teori de var.
Yani koskoca evren nereden bulacaksın?
Yani Gorath şimdi Ancient One'ın en büyük rakibi işte bir karanlık bir koruyucu Gorath iblis. Yani bir görüntüsü ana kötü karakter ama işte görünüşü göz, bildiğimiz göz
Ana kötü karakter. Ya öyle olmasını bekliyoruz yani.
Aynen göz.
yani.
Ya peki onu nasıl sinematik evrene yerleştirecekler?
İşte onu ben öyle düşünmüyorum.
Hani o çizgi romanda farklı görünüşlere de sahip oluyor bazen ama
Öyle olacağını düşünmüyorum. Açıkçası şunu da söyleyeyim. Tilda Swinton ölmeyeceğini düşünüyorum ben.
sen ölmeyeceğini de düşünüyorsun.
Ben ölmeyeceğini düşünüyorum.
Nasıl bağlayacaklar peki o zaman?
Çünkü Tilda Swinton iyi bir karakter. Yani şey iyi bir
Aynen.
Ve güçlü bir
Ya
oyuncu ve
karakter.
ölsün diye getirmezler diyorsun yani.
ha, ben ölsün diye bu kadar ve çok da yakışmış bu arada, izlediğimde de
Yani
Aynen ya. Aynen.
görüyoruz zaten hani çok da yakışmış.
Çok güzel durmuş.
Yani Gorat'ın öldüreceğini düşünmüyorum. Yani öyle hemen ölecek bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani zaten bazı şeyleri sinemayla uygun işte Mordo öldüremediği için ya tabii Mordo da öldüre ya Yeşilçam mantığıyla arkasından bıçaklarsa ölür, anladın mı?
Mordo öldürebilir mi? Mordo'nun yani normalde çizgi romanda aleminde Mordo aynen aynen aynen.
Hani aa geldi vurdu falan.
Mordo'nu yani Mordo öldürmeye kalkıyor galiba.
Evet.
Doktor Strange uyanıyor mevzuya.
Tabii. Evet öyle. Ya şeyde çizgi romanda yani asıl orijininde gidemiyor.
Koruma
Saray işte Tibet'te kalıyor. Hava kötü olduğu için işte öldüreceğini falan öğreniyor. Gidiyor söylüyor. Ondan sonra Mordo'yu hizmetinden atıyor. Mordo da kıskanıyor.
bunu öğrencisi olarak kabul ediyor.
Sen bu da ben diyor yıllardır buradayım bu ne falan filan. Öyle olunca da Ancient Ones bana ben öğreteceğim diyor. İşte teach me muhabbeti oradan evet.
Aynen. Teach me mevzusundan sonra şimdi.
Öğreteceğim diyor. Tabii Mordo da kıskanıyor. Ama şurada bir sahne var. Düştü biliyorsunuz bayağı bir Cumberbatch'in komedi zıplıyor böyle.
Aynen.
Onu izleyemedim.
Her bayağı Mario falan filan muhabbetlerini.
<laughs>
Abi orada Mordo ile yan yana.
Aynen. O da şaşırttı bizi.
O beni zaten kafam acaba Mordo ile birleşip de Dormammu'ya mı karşı bir şey yapacaklar diye düşünüyorum.
Veya Gorat'a.
Ya şey
Gorat'a veya evet.
pek fazla çizgi romanla hani eşleşmiyor çoğu zaman Marvel.
Evet çoğu evet evet evet.
Hani o yüzden hani çok fazla soru işareti var.
Çoğu zaman.
Hani zaten bir trailer yayınladılar. Bu fragman bile değil. Hani yani
Tracer hatta hani trailer bile değil yani.
Aynen.
çok merak ediyoruz hani yeni fragmanlar çünkü
TV spot tarzı bir şey.
Çıkın
belki Civil War'ın önünde yeniden bir fragman yayınlayabilirler. Genelde çünkü böyle bir politika izliyor yani Marvel.
tabii bekliyorum.
Hani aynen 2 hafta belki önümüzdeki
2 hafta kaldı ama aynen.
Güzel yapıyor onları.
haftanın içinde hani filmin öncesinde de yayınlıyor olabilirler.
Ufak ufak bir TV spotu tarzı bir şey gelebilir ya.
Hani çünkü belki hani filmin hani Civil War'ın sonunda da bir sahne izleyebiliriz Doctor Strange ile ilgili.
Olabilir. Neden olmasın?
Yani hani büyük bir olasılık.
Ant-Man'de çıktı.
Bir sonraki film
Aynen Ant-Man çıktığında yani.
Ant-Man'de çıktı. Ben beklemiyordum yani. Ne alaka dedim ama varmış yani.
Aynen.
Aynen.
Bilemiyorsun.
Peki ben güç taşlarına gelmek istiyorum.
Tamam gelelim.
Galaksi Koruyucularında gördük. Avengers'larda gördük.
Güç taşıydı o zaman.
Altı.
Thanos'un bir hani artık geleceğim ve döveceğim sizi ayağı var hani.
Şimdi Thanos'un
Ultron'un sonunda o eldiveni geçirmesi böyle.
Aynen, Ultra eldiven artık yeter artık dedi. Hani ben geleyim dedi.
Kameraya karşı böyle.
Evet.
Thor'un şey filminde, bu ikinci filmde, Karanlık Dünya filminde eldiveni görüyoruz.
Aynen. Aynen.
Eldiven var. Eldiveni görüyoruz. Bunu takmış artık Thanos.
Aynen.
Yani ama şimdi Orb'a ulaşamadı.
Hiçbir taşa ulaşamadı şu ana kadar.
Hiçbir taşa ulaşamadı şu ana kadar.
Yani bir hevesi var ama anladın mı?
Hiç. Galaksinin koruyucularında şeyde koleksiyonerde galiba.
Evet.
İkinci taşı aldı, bu iki oldu dedi hatta.
Evet yani bir beceriksizlik abidesi var Thanos'un.
Thanos ondan mı gidip alacak acaba diyorum.
Ama bu kadar da çok kozmik ve güçlü bir varlığın böyle heybetli abi yani Thanos'tan bahsediyorsun.
Evrenin en güçlü insanı diye geçtiği oluyor ya.
Bunu nasıl yani bir tanesine bile ulaşsa çok güçlü olur.
Galaksinin koruyucularında da geçiyor.
Ya zaten benim tahminim, teorim şu yönde: 5 tanesine ulaşıp 6.
Çok fazla.
için Vision'a gelecek. Ben bunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani artık hepsine ulaşacak bir şekilde.
Dünyada sadece şu an Vision'da var değil mi?
Evet şu an öyle evet.
Dünyada. İkisi biri şeyde Thor'un galaksisinde.
Tabii tabii aynen.
Evreninde.
Şimdi Orb'da Orb şeyde Corpse'da.
Bir tane Galaksi Koruyucularında var.
Galaksi koruyucularında bir tane var.
İki tane galaksi koruyucularında. Koleksiyonerde iki tane var.
Tabii.
İki tane onda var.
Bir tane şey var. Karanlık Dünya'da gördük. Aether.
Hı hı.
Evet.
Gerçeklik taşı.
Aynen.
Vision kafasındaki. Başka ne kaldı? Görünen.
Ruh taşı ve zaman taşı var.
Ruh taşı, zaman taşı. Başka ne varmış? Ha bir de Mind Control. Loki'nin
Zihin kontrolü.
Aynen.
asasındaki var. Şimdi Loki'nin asasındakini ele geçirebilir.
Platform.
Tesseract'ı ele geçirebilir.
Zaten Loki ona çalışıyordu ya.
Gibi gibi evet.
Yani.
Yani aslında o aracı gibi.
Ya ben aslında oraya gelecektim.
Aha.
Hani Loki Thor'un son filminde Odin'in yerine geçti.
Geçti.
Yani Odin'in yerine geçti. Peki hani önümüzdeki filmlerde aynen nasıl bir politika izleyecekler?
Ragnarok muhabbetine bağlanacak.
Mesela hani yeniden Thanos'la birlikte çalışma olasılığı var mı sizde hani? Yoksa hala kendisi kendi egosu tavan mı Thanos'a göre hani?
Tabii. Ya tabii canım Loki'nin hep ama tavan yani.
Tamam. Bir de güç taşlarını eline geçiriyordu.
Karakteri de çok iyi oynamasından dolayı.
Karakter çok tuttu.
Aynen, çok tuttu yani.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
İnsanlar Thor'dan daha çok beğendi.
Genelde bunu katılırsın sen bir Marvel hayranısın, seviyorsun Marvel'i.
Hı hı.
DC kötüleri Marvel kötülerine göre daha çok sevilir.
Aynen öyle bir durum var yani.
Aynen.
Hani ben bile
Ya Joker,
Joker.
Joker fanıyım yani.
Deathstroke gibi böyle heybetli karakterler.
Aynen.
Marvel'de bu çok yok. Yani nefret etti mi ettiriyor.
Biz kötüleri kötü olarak bırakıyoruz.
Aynen.
Kötü evet kötüleri kötü olarak bırakıyor.
Aynen.
Ama
Sonra Iron Man yanına çekiyor onları.
<laughs>
Loki öyle değil Loki. Yani Loki'yi sevdi herkes. Ne
Aynen.
Loki aynen.
kadar şey olursa olsun Loki'yi sevdiler.
Ki çizgi roman aleminde kardeşi olmamasına rağmen. Mesela sinematik evrende kardeşi ama
Evet. Çok ayrı. Tabii tabii.
Gerçi aslında sinematik evrende de kardeş değiller hani.
şeyde kardeşi değil.
Ya işte şey
Ha kardeş değiller de kardeş gibi büyümüşler.
Üvey kardeşler yani.
Öyle gösteriyorlar.
ya büyü birlikte büyüyünce tabii ister istemez öyle oluyor.
Kardeş diye geçiyor yani.
Şimdi o alt yani Loki'nin Kötü, iyi oyunculuğundan kaynaklı. Ya onu insanlar sevdi ve ben çalışacağını düşünüyorum.
Evet. Kendisini Thor olarak da denemişler. İyi ki Thor olarak kullanmamışlar.
Evet. Ben çalışacağını falan olabilir. Yani neden olmasın? Yapabilir.
Güce giden yol her türlü mübah yani.
Çalışabilir. Evet. Mübah o mantıkta zaten Loki. Biraz da hala kıskanıyor Thor'u ister istemez.
Yani tabii canım.
Yani son filmde de gördük.
Karanlık Dünya'nın sonunda.
Odin oldu hala kıskanıyor.
Hala
Evet.
<laughs>
kıskanıyor. Şimdi 6 tane taş var. Bu 6 taşın çizgi roman evreninde isimleri belli.
Aynen.
Uzay taşı, ruh taşı, zaman taşı, gerçeklik taşı, zihin taşı.
Zihin taşı.
Bunların hepsi belli. Güç taşı 6 tane.
Sinematik evreni.
Ancak Marvel sinematik evreninde şöyle bir olay var. Zaten bunu şey yaparız. Burada şuraya bir yere koyarız.
Gösteririz burada. Çünkü isimlerini söylemesi bayağı zor olacak onların.
İsimler söylemesi bayağı sıkıntı.
Şöyle abi.
Buraya bir falan koyarız. Bir anagramda Tesseract, Soul yok. O araya gelecek. Yani bir Thanos
Orb var.
Aynen.
çıkıyor.
Yani güç taşlarının baş harflerinden Thanos oluşuyor.
Baş harflerinden
Bir Thanos çıkıyor ama nasıl bağlanacak? Yani bu evet ikisi bilinmiyor işte çıktığı an belli olacak.
ikisi bilinmiyor şu anda. Galiba S harfiyle T harfi.
Ama bu çıkmazsa yani ben çıkmazsa çok şaşırırım. Yani bu kadar böyle bir şey yapmazlar.
Yani değil mi? Buraya kadar geldi. Bu böyle de tesadüf olmaz yani.
Yani olmaz tabii.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle bunu düşünmüşlerdir. Ben düşündüklerine inanıyorum.
İşte politika.
Thanos işte yani işte bizim gibi merak ediyorlar.
Tamamıyla yine bir politika izlemişler.
Aynen.
Merak eden bir sürü insan var.
Merak ettirip ettirip
Tabii geyik insan var. Merak ediyor, araştırıyor. Aa diyor bu böyleymiş falan. Tabii yazıyorlar. Blogları var, yazıları var. Bakıyorsun, öğreniyorsun. Biz de bakıyoruz. Ya bu neden o?
video çekiyorlar.
Ya
<laughs>
<laughs>
zaten dikkat edin yani ilk hangisi çıktıydı? Yanılmıyorsam Tesseract.
Aynen.
Tesseract çıktı.
İlk Tesseract çıktı. Ya biz bu ne dedik? Uzay taşı. Tamam olur.
Sonra zihin taşı Avengers'ta geldi.
Sonra zihin, sonra Orb.
Ya bize taşları çok güzel tanıttılar aslında.
Allah Allah.
Hani kafamızda soru işareti bırakmadılar.
Evet ya Orb. Ya ben zaten
Evet.
Bu nereden çıktı falan olmadık
3'ten
Evet.
yani.
evet işte.
Sadece bize değil, normal insanlara da böyle yani.
Ha
Aynen.
Normal olarak izleyen insanlara evet Tesseract çok güzel.
isimleri de güzel ama ya. Orb, Tesseract. Tabii bunlar güzel yani.
Space taşını kullanmış.
Aynen.
Güzel olmuş.
Akılda kalıcı ve yeni bir politikayla Thanos'a koymuşlar.
Aynen.
Yani ben taşların hepsini Thanos'un ele geçireceği kesin.
Kesin.
Hepsini alacak. Ama işte şöyle bir tabii hepsini alacak Thanos.
İsimden de anlaşılıyor.
Vision'dan da alacak bu arada. Kesin alacak. Çünkü InfinityWar 2'de hepsi olacak ama
Peki yani Vision ölür mü sence aldıktan sonra?
ben Vision'ın öleceğini düşünmüyorum ya.
Ama tamamen hani gücünün taştan geldiğini
Ben düşünüyorum ya. Çok da parlamadı.
Evet
biliyoruz. Yani
Evet.
olabilir.
başka ekstrem bir şey yok hani.
Olabilir. Ama Scarlet Witch var.
Scarlet Witch'in ama kendi özel güçleri de var yani.
Ya tabii ama bilemiyorsun da.
Taştan güç alıyor ama yani.
Ya onu bilemiyorsun tabii ölür mü ölmez mi? Ben direkt Vision atacaklarını düşünmüyorum yani.
Aynen sevildi çünkü.
Atabilirler. Yani. Sevildi de yani bir Kaptan
Sevildi.
Yani hani kaybedilebilir.
Amerika tarzında falan.
Ya şimdi şöyle tabii işte InfinityWar şeyden sonra.
Kaptan Amerika bile kaybetmeye göz alıyorlar yani. Hı hı.
Ya şimdi şöyle olacak. Thanos taşları aldıktan sonra Çok güçleniyor abi. Hani o dünyaya falan yumruk atacak muhabbet var yani çizgi.
Evreni yok eder. Aynen. Zaten sadece tek bir taşla, orbla mesela dünyayı yok edebilir tek bir taşla.
Tabii tabii. Yok edebilir çok yani. Ama onu da işte yenebilecek bir kişi var. Yani bir kişi yok da yani biz Guardian of Galaxy'de de yani evet is
Tahminimiz. Ya dikkatli izlediğin zaman hissediyorsun orada hani bir baba figürü var.
Evet.
Baba soru işareti.
evet Adam Warlock Adam Warlock.
Kurt Russell oynayacak diye biliyorum ben.
Ya Kurt Russell var, Sylvester Stallone var. Bir belli değil.
İkisinden biri.
Adam Warlock var. Adam Warlock da ya onun orijinini değiniriz yine.
Bir de Ant-Man var. Yani şey için.
Evet, <laughs> öyle bir de Ant-Man var.
Ant-Man <laughs>
Hani, ya Ant-Man hani dünyaya
Neydi?
dünyayı küçültüp
Thanos saldırdığı zaman saklama
Ha evet evet.
saklıyor ya.
muhabbeti
Doğru, dünyayı
Evet.
var.
saklama. Doğru doğru doğru.
Ama yani şimdi onu yapabilecek mi hani çizgi romanda
O çizgi roman. O yok yok, o
Tabii canım.
yapabilir mi?
imkansız o çizgi roman.
Çizgi roman çok zor.
Aslında yani imkansız da değil hani şey yani neler gördük hani.
Tamam, o da doğru.
Ya ama çok basit olur ya. Thanos savaşıyor savaşıyor.
Ant-Man deyince şaşırdım. Ant-Man mi?
<laughs>
Thanos Ant-Man.
<laughs>
Thanos'la Ant-Man
<laughs>
Thanos Ant-Man.
kapışıyor.
Hayır sen çizgi roman da tabii.
İçine giriyor falan.
<laughs> Ne
<laughs>
Aynen.
oluyor ya hani. Doğru doğru, saklama ola.
Şey hani Ay'daki bir dövüş sahnesinde hani Thanos geliyor dünyayı bulamıyor.
Hı hı.
Hani ondan sonra Avengers'lar geliyor dünya yok falan.
Evet. Nerede ya falan.
Ondan sonra bir ses geliyor. Ya ben küçülttüm falan. Oh iyi falan yapıyor.
Ya evet, doğru doğru, öyle muhabbet dönüyor.
<laughs>
Ya ben hani Thanos'un yenebilecek o süper insan yaratılmış insan mantığı.
Hı hı.
Hatta Guardian of Galaxy'de annesi de sen yıldız baban
Ha,
Sen annem mi?
gibi yıldızsın falan.
evet orada. Sonradan o orbu aldığında ölmemesi tamamıyla.
Evet, ölmemesi zaten melez olmasından kaynaklı. Babası zaten Adam Warlock.
Sonunda zaten açıklıyorlardı. Nova birliklerinde açıklıyorlardı galiba ölmeme sebebini.
Ya bir çizgi roman. Tabii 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 tabii. İşte sen şeysin, şöylesin, senin kanında şu var.
Nova'da açıklamıyorlardı da galiba şeyde kaçakçılarda açıklıyorlar.
Nova'da
Hani o kaçakçılar
Yok yok, Nova da
Nova'da açıklıyorlar.
kendileri söylüyorlar galiba.
açıklıyor. Neden bana bir şey olmadı diye şey yapıyorlar ya.
Ha evet evet.
Nova'da vücudunu incelemişler.
Yüzdesini söylüyor ama hani bir sonraki sahnede de hani babasına
Tabii tabii. Neden olmadı diye.
Ha keşke iyi ki babasına
Aynen.
çocuğu ver, aynen iyi ki vermedik tarzı bir şey oluyor.
teslim etmemişiz tarzı bir şey.
Ha işte o da Adam Warlock. Yani Adam Warlock gelirse ki gelecek zaten, gelmek zorunda.
Ki ya, zaten kartta da
Bizim tahminimiz o yönde yani.
Thanos'un ya ben Thanos'un
yazıyor ismi Adam Warlock.
IMDb'de var galiba.
Evet.
yardım edecek. Çünkü <laughs> Guardian of Galaxy ve şey InfinityWar'da birleşeceği için tamamen muhabbet yani Thanos gelecek falan filan.
IMDb. <laughs>
Ondan sonraki muhabbetin Adam Warlock gelip hani bir vs atacaklar. Baba gel bakayım, el ense çekecek oğluna.
Artık kaç dünya yok olur.
Ha, bilmiyorum ama ikisinin dövüşü ya çok çok onu işte onu yaparsa ya abi şu an düşünüyorum bak, heyecanlandım bile yani.
<laughs> Titanların savaşı gibi. <laughs>
<laughs>
Çok o öyle bir şey olursa yani hoppa.
Peki şey Vision'da bir taş var dedik.
Ha,
Hani Doktor Strange'de biz olası bir taş hatta iki taş bile olabileceğini düşünüyoruz.
evet. Evet, iki taş bile.
Hani bütün taşları ele geçirir gibi bir teoriniz vardı. Sonra Vision'a gelir. Bu arada Doktor'dan nasıl alacak bu taşları? Hani ikisi de dünyada sonuçta. Belki tamamını ele geçirip hani belki şey mantığı olabilir hani üçü onlarda o Thanos'ta olur.
Abi şimdi tamam, o da evrenin koruyucusu mantığında olduğu için.
Üçü bizim Avengers'larda olur. Hani Avengers'lar o taşlarla birlikte hani bir
Hayır hayır ya beklemiyorum. Tamamıyla Thanos'un
Ha. Ben Thanos'un ele
öyle bir şey olabilir.
takıp geleceğini düşünüyorum ben.
geçireceğini düşünüyorum. Ya artık hani bak ne yaptı Guardian of Galaxy'de? Aracı kullandı, Ronan'ı kullandı, sattı.
Herkes satıyor yani.
Tamam mı? Satıyorlar.
Avengers'ta şeyi kullandı.
Kızları sattı bak. Dur söyleyeyim. O sattı, kızları sattı. Yanındaki adamı öldü. Yeter diyecek artık. Tamam mı?
Aynen.
Veyahut da ben çıkıyorum baba sahaya. Geçin kaleye. Oynayalım.
<laughs> Geçin geriye.
Böyle olacak yani. Ya bir de heybetli birisi abi.
Aynen.
Çok güçlü ya.
Yani çok tabii.
Normal olarak taş olmadan da güçlü.
Ya Hulk'a bir vuruyor. Yani Hulk buradan sana söyleyeyim
Aynen.
Uçuyor.
uçuyor yani harbi Hulk'a yani. Düşün en güçlü dediğimiz. Ya bir şeyde animasyon serisinde çok farklı yani.
Peki nasıl yok edileceğini düşünüyorsunuz? Bir tahmininiz var mı?
Thanos'un mu?
Aynen. Küçük bir tahmin.
Thanos yok.
Böyle hani diğer videolara da yer kalsın
Abi
Yok edileceğini
ama böyle küçük
abi Thanos çok
düşünmüyorum ben ya.
bir video.
Thanos'un çizgi roman salak bir ya evet.
Thanos'u hapsedemezsin. Öldüremezsin. Çok zor öldürsün.
Dede aşık zaten. O Dead var, Deadpool aptal bir üçgen var.
Stan değil mi?
Salak salak nasıl bağlayacağız? Allah'tan burada yok. Dedeme de aşık değildir değil mi?
Aynen.
Yani olmasın.
<laughs>
Dead zaten Allah'tan Deadpool yok.
Yalnız Thanos'u çok yalnız gösterdiler. Hani hep yalnız.
Evet.
Yanında böyle yaverler
Abi yalnız olmasının
Yanında böyle yaverler
falan devamlı gidiyor.
sebebi ne? Yalnız olmasının sebebi çok güçlü olması.
falan var da.
Yok çünkü hep Ronan da güçlü
Bir tane evrende yaşıyor.
Bir tanrısal bir durum var sanki hani yalnızlığının.
bak. Hani onu da şey yapmayın.
Evet.
Ronan da güçlüydü.
Zaten kendini tanrı olarak görüyor ya.
Tabii canım evde tabii yani bir nevi. Ya tabii Galactus'lar var, onlar var, bunlar var ama nasıl yapar? Thanos'u artık tek artık nasıl iner? Nasıl gelir? Ya Darkseid'in Justice League'e saldırması gibi mi olur? Yoksa tamamen askerleri toplayıp da komutanlık mı yapar? Bilemem yani onu.
Ya bireysel savaş bilmiyorum hani güzel olabilir ama ben hani askerli bir savaşın daha çok heyecan getireceğini düşünüyorum. Çünkü Avengers'ta insanlar hani Marvel'ın bu kadar yükselmesinin sebebi Avengers filmiydi.
Avengers ilk 2012'de.
Şimdi ana kötüler var ya da Marvel kötü yaratacak. Yani Thanos'un sağ kolu olarak. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Şimdi Avengers kaç kişi baba? Hani 10 mu? 10, şimdi kaç kişi var toplam?
Şu an
Şu anda
10'u geçik herhalde.
onu bulmuştur ya.
Bayağı var.
ya 10 sayalım mı?
Ya saymaya gerek yok.
<laughs>
10'u geçiktir herhalde. Yani şu anda şey,
Tabii canım geçti.
Ant-Man'in girdiği.
15 falan var galiba.
tabii Strange Strange de koy. Inhumans'lar belki vardır.
O zaman 25 ya 60 küsür karakter olacak Infinity
Heh. Şimdi
Ah bir de
War'da.
68 tane duydum ben.
X-Men'ler olsa.
Şimdi bu 68 tane karakterin hepsi iyi değil.
Aynen. Değil.
Tabii canım.
Şimdi Thanos yanına tabii şimdi Thanos evrenin şeyi.
Kova adam falan da var. <laughs>
Şimdi evrenin bir sürü galaksisinde bir sürü güçlü asker olabilir. Bilemezsin bunu yani anladın mı?
Tabii ki.
Aynen.
Toplar gelir. Yani şimdi Thanos Nova gelir ya bilemezsin.
Nova gelir mesela. Atıyorum.
Bunlar hepsi bağlanabilir yani. Bir sürü güçlü karakter alır 10 tanesini yanına 10 tane Hulk gücünde. E nasıl savaş?
<laughs>
Hadi savaş.
Yani.
10 Hulk gücünde.
Ya anlatabiliyor muyum? Onun için Adam Warlock
Apokalips'teki gibi hani mahşerin dört tatlısı muhabbeti gibi bir şey yapabilir diyorsunuz yani.
Apokalipse de ya aynen büyük tabii.
O tarz bir hani ona paralel bir hikaye olabilir.
Neden olmasın?
Tabii ki.
Neden olmasın?
Yani Marvel sonuçta aynen.
Ben şaşırtmaz. Ya çünkü film ya şimdi InfinityWar seni böyle çıkarıyor çıkarıyor çıkarıyor.
Yani şaşırtmaz.
Oradan aşağı atmasın abi.
Aynen.
Aynen.
Anladın mı? Yani sen o kadar yükseldiysen orada kal. Ya bir film yani film hissi yaşatıyorsa sana ki zaten InfinityWar mükemmel.
İki part yapılacak.
İki part yapılmasının sebebi de o. Bir seferde bitirmeyelim de ekmeğini daha çok yiyelim.
Evet, bir seferde bitmez zaten.
Aynen.
Warner Bros'un ilk başta Harry
Anladın mı?
Ya ama
Potter'da izlediği bir şeydi bu.
Evet işte 1, 2, 8, 1.
Politikaydı. 1-2 çekeyim daha fazla para götüreyim.
Yani öyle.
Ondan sonra diğer seri filmlerde de.
kitabın ince olmasına rağmen.
Ama onu tek seferde çekeceklerinden eminim.
Aha.
Yani tek seferde çekecekler, bölecekler.
Ya zaten aynen.
Evet.
Millet merak etsin.
Tabii canım, şey gibi. Peter Jackson gibi tek seferde
Ama
Aynen tek seferde.
çeker.
yani şey buna da mecburlar 68 küsür karakteri hani bir seferde anlatmak, 2 saatlik bir sürede
Çok
Abi bunların
anlatmak.
zor.
orijinine inemezsin.
Tabii.
Film
Tek tek
Ya
4,5-5 saat olur.
hepsi film çekecek.
aslında şöyle bir durum var. Tanımadığımız karakterin gireceğini ben pek zannetmiyorum.
Olacak. Bence olacak.
Hani tanımadığımız karakterin.
Olmaz. Evet olacak.
Hangisi olabilir mesela?
Abi olur, bir sürü var. Yani şimdi çizgi romandan çok bir sürü var.
Young Avengers'lar var. New Avengers var.
Yani
İnanılmaz karakterler var ya. Ben Civil War'un çizgi romanını okuduğumda ilk defa duyduğum kahramanlar falan vardı.
abi
Ya ama şimdi şöyle bir durum var. Bunların mesela çoğunun hakkı Fox'ta.
ama tek seferlik.
Hani tek
Tabii canım.
Tek seferlik gelecek.
seferlik ben hani pek düşünmüyorum. Çünkü hani 68 küsür karakter diyorsunuz. Tamam. 20 tane zaten şu anda Avengers'ta var.
Mesela İç Savaş'ta da
Tamam 30 35 40 tane sayarım sana bu filmlerde görülen.
O 6 tane 6 tane şu anda şeyde var. Galaxy Korucularında var.
E kara harfler var.
Ha onlar gelir.
Kara
Kara harfler var. Kara harfleri getirebilir.
Yani.
Neden olmasın? Kara harfler de
Yani.
Kara
güçlü. Thor'un savaştığı güçlü
Aynen.
Karanlık Dünyada.
değil miydi?
Yani onlar da ama
Çok güçlü.
Thor'u dövdü adam.
yani onları da tanıyorduk aslında ama yani hani.
Ya tamam hani gelir yani o manada diyorum.
Ben pek sıfırdan bir karakter görüp bizi yoracağını zannetmiyorum ya.
Ama ben sıfırdan bir karakter ben olacağını düşünüyorum
Black Panther gibi mesela.
Yani hani Civil
ya.
Ha,
Kötü olacağını düşünüyorum.
War'da mesela buna bir şans verdi.
İyi değil.
Öyle. Ha öyle bir şey olursa kötü olacak.
ha kötü olarak ha.
Kötü kötü iyi
Tabii
Bence de yani bizi
değil.
canım.
yorar çünkü ekstra o karakteri bize anlatmaya
Hayır hayır.
Şeyler
çalışır.
Yok yok hayır.
Yönetmenler kendileri de yorulur.
dünyaya bir kere geldi ama bir daha gelirler mi?
Ya Marvel'in amacı ne?
Kara harfler.
Abi Marvel'in amacı ne? Marvel yıllardır InfinityWar'ı çekmek için uğraşmıyor mu? Bunun için bu kadar filmleri çekmedim.
Tabii canım.
İşte bu filmlerin evet bu serinin yani 10 yıldır çekilen Iron Man 1'den beri çekilen filmlerin sonu ne?
Tamamıyla Thanos'u işaret ediyor oklar diğer filmlerde de.
Doctor Strange.
Evet.
Doctor Strange'den sonra baba son halka. Ondan sonra işte InfinityWar.
Infinity War'ı çekiyor artık.
Infinity War'ı yapacaklar. Tamam mı? Zaten tanıttılar sana hepsini. Yani bunu çok güzel yaptı Marvel.
Aynen.
Yani DC yapamadı onu. Direkt soktular hepsini.
Ya hata işte.
İşte yani o ama zaman kaybı, biz de kazanalım parayı falan mantığı.
Doomsday.
Hani ben onu diyorum sana işte. Kötü olur. Kötü de nasıl olur? Ha iyi olarak tanıtacağı tek karakter o da Guardian of Galaxy 2'de Adam Warlock olur.
Aynen. Onu hani
Başka da
O da babasından dolayı.
onu görsem ben yadırgamam yani hani.
babası işte yani onu görecek ve kötü olarak göreceğimiz güçlü karakterler olur.
Babası diye.
Bilemi yani ismi bilmem nedir anladın mı?
Ona yani yok demeyiz kimseye.
Hasan Hüseyin Ahmet fark etmez yani.
Aynen.
O güçlüdür ama sen onu
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin.
hissedersin yani. Mesela Thor'u nasıl dövdü? O Karanlık Dünya filminde bayağı dövdü yani.
Aynen.
Tokatladı.
Bildiğim ben bir ara kaybediyor zannediyordum
Evet.
Evet.
yani.
Bir ara öleceğini düşündüm ya
Biliyor musun adını sen onu? Yani.
Yani. Şu an hatırlamıyorum bile
Loki girene kadar.
Ha ben de hatırlayamıyorum yani.
yani. <laughs>
O
Bakmam gerek.
Yani o derece.
şeytana benzeyen adam değil mi?
Tabii tabii bayağı yani bunun gibi karakterler gelirse. O da dünya istila için zaten. Ben burada Ant-Man'in dedik mi Ant-Man'in bir şey ama
Hı, evet. Dünyayı koruma
Ali
abi ama
yöntemi.
Cengiz oynama.
ya şeyin Hank Pym yapar onu ya. Hani ben şimdiki yani Ant-Man'in yapabileceği o kadar zeki değil. Ya bilim adamı değil.
Aynen değil mi? Yani şu anda zaten onu öyle göstermediler.
Ya
Hani
Normal bir hırsız ya.
zaten abi hırsız abi.
hırsız gösterdiler.
Hırsız.
Abecinin teki yani şey olarak anladın mı?
<laughs>
Yani şey yok.
Aynen.
Kendi kafasına göre takılan tamam mı? Bir adam bu. Bir anda kendini Avengers'ın içinde bulacak.
Aynen.
Ama Hank Pym öyle değil.
Zaten hani o Civil War'da kaslara dokunmalar.
Ha bu arada sana
<laughs>
Evet evet.
şunu da söyleyeyim. Hank Pym'de de olabilir taşlardan birisi. Böyle bir teori de var.
Olabilir.
Okumuştum geçen. Konu geçti ama Hank Pym'de de olabilir diyorlar. Neden olmasın?
Yani zaten hani
Diyorum ben de.
Her şeyi bekliyorum ben ya.
onda ona şöyle bir yük verdiler karakterine. Hani Marvel evrenine birazcık yön verebilecek bir şey gibi yaptılar. Yani mesela her şeyi planlıyormuşum gibi yapıyor birazcık o karakteri.
Ya Michael Douglas niye yok ya? Hank Pym neden Civil War'da yok ya? En önemli yani negatif zone'u.
Aynen, aslında gösterebilirlerdi. Mesela politik olarak bir şey gösterebilirlerdi.
E tabi. Belki görürüz, bilemezsin.
Yani aynen.
Ama ne kadar görürüz olsa bakardık, kasta olurdu. Abi şimdi negatif zone'u yaptığının işte Reed Richards, Mr. Fantastic, Tony Stark, Hank Pym. Ya bu üçü yapıyor zaten bunu.
Aynen.
Şimdi bir hapishane var. Bu hapishaneye kaptan tarafındaki asker şeyleri atacaklar.
Hı hı.
İlk başta Daredevil atılıyordu galiba şeyde.
Yanılmıyorsam ben de Daredevil diye hatırlıyorum.
Evet. Onu kaçırmaya geliyorlar.
Ama niye yok Hank Pym? Ya sen bir de evreninde yani, anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Aha.
Yani evreninde.
Evrenin de önemli karakterlerden biri.
Tabii canım yani neden?
Çok önemli karakter o Başı çeken.
Neden yok?
Üzdü bizi yani.
Ben de. Üzdü beni, üzdü canım.
Aynen.
Üzüldüm yani abi.
<laughs>
<laughs> Başka varsa sorularınızı alabilirsiniz.
Aynen, ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Yok benim ekleyeceğim bir şey.
Yok.
O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bizleri cinemix.co'dan takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız bizi mutlu edersiniz. İyi günler.